Yani İstanbul'da da bir trafik ya, anlamış değilim. <laughs> Şu an Beylikdüzü'nden yola çıktık. Haliç Köprüsü'nden geçip oradan İzmit'e doğru yol alacağız. Dostlar, herkese merhaba. Bugün Tosfed Yıldızını Arıyor yarışmasına katılıyoruz. Hep bilgisayarda, sanal ortamda araba sürmeyelim, biraz da gerçek pistte araba sürelim diye böyle bir yolculuğa atıldık. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an yoldayız. Yolu yarıladık zaten. Bakalım neler olacak. Elemelere geçebilirsek bu yolda daha da ilerleyeceğiz zaten. Alana giriş yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi tişört ve yarışmacı kartını bize teslim ettiler. Şimdi briefing var. Ondan sonra bir süre bulursak simülasyona geçeceğiz. Ondan sonra da zaten sırayla yarış alanına geçeceğiz. Şapkamı alayım. Yarışa geçebiliriz artık.
Araçta ihtiyaç olmadığı sürece, ki bu parkurda ihtiyaç olmuyor. Birinci vitesi kalkış harici hiçbir zaman kullanmıyoruz. Sizin durmanız gereken bir nokta olursa tabii ki kullanın ama tekerleklerin etrafından dahi dönerken ikinci viteste dönebilirsiniz arkadaşlar.
Red Bull'un deneyim alanında F1 oyununu oynadım. Burada çalışan arkadaş nasıl kullanmam gerektiği hakkında bilgi verdi. Arkadan müzik çaldığı için telif nedeniyle sesi kapatmak zorunda kaldım. Benim de videolarda kullandığım Thrustmaster T300 direksiyon setini F1 direksiyonuyla deneyimlemek de gayet güzel oldu. Evet, şu an yarışacağımız arabayı size tanıtmak istiyorum. Ne derler ona? Takdim edeyim. Yarışacağım arabayı takdim edeyim. Şöyle Fiat'ın yarış otomobili. Yani Egea diye geçiyor ama pek Egea'lık bir durumu yok tabii bu araçların. Arka tarafı zaten komple iptal. Şöyle koruyucu bariyerler var. Arabanın iç kısmı da biraz binmesi zaten meşakkatli.
1.80 üzeri tüm katılımcıları start alanına, kask giydirme noktasına bekliyoruz.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yani tam anlamıyla bir yarış otomobili. Zaten koltukları da normal yarış otomobillerinde olduğu gibi sabit. Yani her boydaki yarışmacıya göre koltukta her arabada boy farklı. Biz de boyumuza göre bir araç seçmeye gideceğiz şimdi. Araçlar zaten 180 beygir dizel 1.6 motorlara sahip. Dizel olduğundan dolayı biraz turbolak olabilir. Ona göre ayarlayıp gaza basıp gazdan çekeceğiz ayağımızı. Şimdi ufaktan artık piste doğru gidiyoruz. Şayet bugün 30 yarışmacı içinden son ilk baştaki ikiye girersek bir üst tura geçeceğiz. Yani yarı finale geçeceğiz. Fiat Egea'ların arkasında Apex'in simülasyon deneyim alanı da vardı. Ürünler Moza markasına ait direksiyon seti. Burada F1 oyunundan farklı olarak yarış öncesini birebir denemek için test sürüşü yapıyorum. Körfez yarış pistine göre Assetto Corsa oyununu ayarlamışlar. Engelleri de birebir yapmışlardı. Herkes aynı yerde test sürüşü yaptığı için ilk başlarda biraz yoğunluk oluyor ama piste çıkmadan bu şekilde bir deneyim kazanmak oldukça yararlıydı. Simülasyonumuzdan çıktık. Moza direksiyonlarıyla bir simülasyonunu yaptık yarış pistinin. Bakalım ne olacak. Simülasyondaki tabi Assetto Corsa'ydı. Assetto Corsa'ya tabi hakimiz ama tabi biraz araba farklı olduğu için farklıydı biraz. Piste çıkıp bakacağız. Kritik an geldi çattı. Şu an artık piste çıkıyoruz. Hadi bana eyvallah. Günün birincisi 1.3 ile şu an birinci. İkincisi de 1.4 ile ikinci. Bakalım biz kaç yapacağız. Yani 1.2 1.3 falan yaparsak rahat bir şekilde ilk ikiye gireriz. Çünkü bugün içindeki ilk iki yarışmacı bir üst tura hak kazanıyor.
Kolay gelsin.
Yorucu ama güzel. Kaç yaptın? Amına koyayım be. En iyisi 1.7 mi? Amına sokayım öyle işim ben. 1000 lira için ya abi bir en azından atıyorum birer ikişer şey yaptır, anladın mı? Bir antrenman turu yaptır en azından bari.
1 hour later.
Mesela adam profesyoneller artık şey. Ondan yani para kazanıyor, işleri o adamlara. İşte Formula 1 pilotları falan.
2 hours later.
Bahreyn'de. Bir sene sonra yine Bahreyn'de ikinci yarış. Bak adamlar o kadar profesyonel şeyler, para kazanıyorlar. İşleri o. Hatta bazıları böyle gözlerini kapat diyorlar hani.
3 hours later.
O üç antrenman yetmiyor. Bak bir gün bir antrenman, ikinci gün iki antrenman. Biri öğleden önce, biri öğleden sonra. Üçüncü gün
6 hours later.
biz profesyonel değiliz, bir şey değiliz. Bize hadi Allah güle güle. Çıkın hadi piste süre atın.
Much later.
Üstüne bir bardak su içiyoruz işte. Elenmenin üstüne bir bardak soğuk su. Evet, bugünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir cacık çıkmadı.
1.7 yaptık. 7. mi 8. sıradaydık en son. Bugünün ilk ikisini alacaklardı. Birinci arkadaş 1.3 ile ikincisi de 1.4 ile ilk ikinci sırayı aldılar. Biz 3 saniye ile 7. olduk. Zaten bugünün ilk ikisini alacaklardı. Biz 7. olduk. 4 saniye farklı. 7. olduğumuz için de evimize doğru yol alıyoruz şimdi. Ama her şey yine güzeldi. Bizim için bir şey oldu. Hem video içeriği çıktı hem bir anı oldu. Güzel oldu yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın falan. <laughs> Zaten bu tarz videoları, arabayla alakalı videolara zaten yine yapmaya çalışacağım. Oyun videoları da ekipmanları toparladığımız için yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.